Birlikte futbol oyunu oynuyoruz. Soccer Start. Sizlerle birlikte yeni yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, yüzüm bu. Anam. Kapatayım şunu. Oh, lan vur topa. Yes. Arkadaşlar, ben bu oyunu çok seviyorum. Ama sizin anam çok güzel şut çekmiştim. Anam serbestmiş. Arkadaşlar, şimdi <coughs> oyun reklamlı olabiliyor. Özür dilerim. <coughs> Oğlum çok güzel vurdum. Serbest vuruşlar var arkadaşlar. Yes. Antrenman yapıyoruz galiba. Benim adamım hangisi olsun, yorumlara yazınız arkadaşlar. Anam. Başka takımın da şeyi varmış. Ben bunu seçtim. Arjantin, Türkiye, Türkiye. Oyun Türk oldu. Türk galiba. 99 numara mı giyiyorum? Vallahi 99 numara giyiyorum. Ne oldu la? <coughs> Yes. İkinci seviyeye geçtik arkadaşlar. 2. 3'e geçelim. Antrenman. Antrenman mı hala? Gerçek futbola geçeceğiz sandım ya. Arkadaşlar, bunlar bu senin için gelsin arkadaşlar. Bunlar sizin için. Kaleci oradan tutarsa imkansız. Ama beleş golle arkadaşlar. Alkışlamıyoruz. Alkışlamıyoruz. Ama oradan atma. Ama gerçekte atmışlardır. Ronaldo atmıştır ama. Vuruyor. Top gidiyor. Hocam çelme taktı diyor. Çelme takmıyor arkadaşlar ya. Hemen. Hemen. Hemen şöyle pasını verdik. Ve gole gidiyor. Gol. Yeah. Harika. Hemen şuna geçelim. Bak arkadaşlar, buradan gol atabilir miyim ki? Sıfıra gol.
Anam beleş. Arkadaşlar ben bilerek atmayacağım golü. Çünkü böyle beleşe atmayayım diye. Beleş atmayacağım. <gasps> Arkadaşlar gördünüz mü? Az da giriyordu. Ya ama girsin artık be. Bir girsin. Ton ton ton. O neydi kız? Odamdır. Ve gol. Arkadaşlar ben bunları bilerek atıyorum. Ya yanlış. Ya bilerek at ya. Gol atmak istemiyordum ya. Merhaba. Arkadaşlar buradan saçınızı falan değiştirebiliyorsunuz. Renginizi. Bıyık. Arkadaşlar genç takım oynuyorum. Ondan sonra Real Madrid. Arkadaşlar gol. İmkanlı ya. İmkanlı. Roberto Carlos. Wee. Arkadaşlar Roberto Carlos gibi vurmadım ben. Artık orada bebek futbolundan gideceğiz. Çok güzel bir asist. Ve çok güzel bir. Avan davan davan davan. Arkadaşlar 7. seviyedeyiz. Hadi 8, 8, 8, 8. seviye. Hemen ver pışıklıklı. Oyanam. Vay be. Oğlum aldım topu. Verdim. Arkadaşlar bu sizin için. Basit gol. Beleş gol. Beleş. Anam. Anam. İstanbul, Portakal, Trabzon. Puh. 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 Ay Beşiktaş yok la. İstanbul mavisi kim lan?
Trabzon 2. Kaç numara? Arkadaşlar yorumlara yazın hangi yorum. Hangisi olur? 19 aldım. Bence de 14. Player ismimi yazacağım. İsmimi gireyim. İlan yazacağım. A A I 8 yazmış. A E İlan yazmış. A İlan tamam. A İlamsınız. A İlam diyoruz. Artık A İlam. A İlam diye isim mi olur ya? Abuk sabuk. Ben bununla savaşamam ki. Ben bununla savaşamam. Beşiktaş. Ya. Ne olur ne olmaz. Evet. Gol. Arkadaşlar vuruyorum ve gol oluyor. Adamı kandırdık arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü, adamı kandırdık. Birisi gol diye bağırıyor la. Kim orada? Yes, yes. Yes. Gaziantep. <coughs> Anam. Arkadaşlar reklam çıktığı için özür dilerim. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar sizin için 300'lere gelebilirim. İstediğiniz kadar yere gezerim. Ben şöyle. Gol olmayacak.
Neden gol oldu? Başla. Hakeme doğru at. Hakemden güzel bir pas. Bilim adamıma ve rövaşata ve gol. Bilerek atmıyor. Değil mi? Bu güzel. Anam yolun saçı. Biz şimdi Galatasaray'ız. Hemen hemen anam kaç kaç. Biz kaçırmayız. He tamam, 1-1. Ailem ailem vurdu efsane. Yendik Galatasaray'ı da. Arkadaşlar reklam çıktığı için özür dilerim. Başlıyoruz. Kırmızı başlıklı kız. Ben erkek. İzmir. Evet, İzmir. İzmir Spor muydu? İzmir diye bir tane. Hiçbir şey yok mu İzmir diye? İzmir diye hiçbir şey yok. İzmir'in futbol takımı mı var? Bilmiyordum. Daha yeni öğrendim. Vallahi diyorum arkadaşlar. Verdim güzel bir pas. Ve yerden ve gol. Neden bağırıyorsun? Ödümü koparttı. İzmir dağlarında çiçekler açar. O geldi aklıma. Peki. Arkadaşlar reklam çıktığı için çok özür dilerim. Hep reklam çıkmıyor mu arkadaşlar? Yorumları yazın. Ona Paris mi? Bir gol atmışız. Ama göstermiyor. Direkt arkadaşlar.
Arkadaşlar buradan sizin için geliyor. Gördün mü la? Gördün mü? Göremedi. Şöyle vursam olmaz. Kaleci o kaplan gibi uzanıyor. Lan vursana. 2 saat neyi bekliyor ya? Gol değil burası. Yendik. Aa, yürüyüz lan adamları. Ana. Arkadaşlar reklam çıktığı için özür dilerim. Anam milli takımlar. Türkiye. Evet Türkiye. Aa, 17. Aa, İran. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve görüşürüz. Ve görüşürüz. Aleykümselam. Görüşürüz.